Ayrıca bu sözleşmenin üç ayaklı olacağını, olacağını ısrarla vurgulamıştım. Çekme alacağımızı, yine herkese seyyanen bir zam alacağımızı ve sözleşmenin kıdeme dayalı bir sözleşme olacağını söylemiştim. Bugün verdiğim, sizlere verdiğim bu sözleri yerine getirmenin mutluluğunu ve huzurunu yaşıyor ve bununla beraber karşınızdayım. Ülkemize, işçi sınıfına ve metal işçilerine hayırlı olsun. Değerli kardeşlerim, bu sözleşmenin getirisini sizlere şu şekilde açıklamak istiyorum. Aldığımız çekme gereğince otuz bir Ağustos iki bin on yedideki saatlik ücretleri bir Eylül iki bin on yediden geçerli olmak üzere dokuz liraya çekilecek. Bunun ardından herkese seyyanen bir lira altmış kuruş verilecek. Kıdem zammı da her yıl için otuz lira olacak. on beş yılda kıdem zammı sınırlı tutulacak. Ama on beş yıl ve üzerindeki kıdemli arkadaşlarımız da on beş yıl üzerinden kıdem zammı alacak. Yani on beş yıl ve üzeri arkadaşlarımız kıdem zammı olarak dört yüz elli lira kıdem zammı alacaklar aylık. Ayrıca kıdem yılını bir Ocak iki bin on yediden önce işbaşı yapan ve yılını dolduran herkes kıdem zammını alacak. Bu oranların ve rakamların para, parasal ifadesi olarak sosyal haklar hariç olmak üzere bir yılını dolduran her üyemiz en az beş yüz on liradan başlayan ve dokuz yüz otuz liraya kadar giden parasal kazanımlar elde edecek. Bu zamların ortalama getirisi de yüzde yirmi dört nokta altmış üç olmuştur. Bu getirinin açılımı da şöyledir. Aldığımız çekmeden bir nokta on sekiz, seyyanen zamdan bir lira altmış kuruş yani yüzde on beş nokta seksen üç, kıdem zammından ise on kuruş yani yüzde yedi nokta altmış ikidir. So- sosyal haklarla aldığımız zam oranı ise yüzde yirmi üç olmuştur. Bunun getirisi ise aylık elli lira doksan bir kuruştur. Bunun da aylık getirisi yüzde bir nokta altmış sekizdir. Aldığımız zam oranları ile sosyal yardımları topladığımızda kümülatif olarak yüzde yirmi altı nokta otuz birdir.
Değerli arkadaşlarım, bu zamlar işe giriş yılına da yılına göre değişim göstermektedir. Bu nedenle birkaç farklı örnek vermek istiyorum. iki bin yedide giren saatlik ücreti sekiz nokta altmış olan bir arkadaşımızın dokuza çekilmesi yüzde dört nokta altmış beş zam alması demektir. Daha sonra on nokta altmış seyyanen zam alması yirmi üç nokta yirmi altı. Bu da iki lira saatlik ücret, aylık altı yüz lira bir kazanımdır. Yine iki bin on birde saatlik ücreti dokuz lira olan bir arkadaşımızın çekmeden yararlanamamaktadır. Bunun da kazanımı yirmi dört nokta yirmi dört, aylık, e, saatlik ücreti iki lira yirmi kuruş, aylık getirisi ise altı yüz altmış liradır. Başka bir örnek iki bin dokuz yılından vermek gerekirse saatlik ücreti dokuz lira otuz kuruş olan bir arkadaşımızın yüzde yirmi beş nokta seksen bir, iki lira kırk kuruş saatlik ücretine zam, aylık yedi yüz yirmi lira bir kazanım elde etmektedir. iki bin beş yılında giren bir arkadaşımız saatlik ücreti on nokta elli üç, yirmi altı elli dokuz zam oranıdır. iki nokta seksen saatlik ücretine gelen zamdır. sekiz yüz kırk lira zam aylık zam getirisidir. Ve iki bin iki ve iki bin ikiden önce işe girenler için iki bin ikinin on doksan dört saatlik ücret ortalaması yirmi sekiz nokta otuz dört yüzde zam oranı, üç lira on kuruş saatlik ücrete zam getirisi, bu da aylık dokuz yüz otuz lira bir kazanımdır. Değerli arkadaşlarım, bütün bunlar dışında bu sözleşmede şimdiye kadar sözleşmemizde olmayan bazı hakları da aldık. Bunlardan ilki sizlere verdiğim söz gereğince tamamlayıcı sağlık sigortası oldu. Bunun parasal getirisi yıllık dört yüz seksen liradır. Bireysel olarak gittiğinizde sekiz yüz liradan aşağı yaptırmanız mümkün değildir. Bu rakam, yani dört yüz seksen liranın kümülatif toplamı yüzde, bunun dört yüz seksen liranın kümülatif toplamıyla yüzde yirmi yedi nokta altmış iki bir zam olmaktadır. Ayrıca siz üyelerimizin en çok talep ettiği düzenlemede olan kayınvalide, kayınbaba vefatında üç günlük izin hakkı da sözleşmemizde ilk defa yer almıştır.
Son olarak postabaşı tazminatını postabaşı arkadaşlarımızın kendi saatlik ücretlerine yüzde sekiz olarak toplu sözleşmemize yazdırdık. Bu da postabaşı tazminat için çok ciddi bir kazanımdır. Değerli arkadaşlarım, Türk Metal Sendikası üyeler için en iyi sözleşmeleri imzalayan sendikadır. İlklerin sendikasıdır. Bunu bir kez daha dosta, düşmana gösterdik. Bu yalnızca bizim değil, öncelikle bize destek veren, destek olan, güç veren siz değerli üyelerimizin de başarısıdır. Hep beraber OHAL'in arkasına kesinlikle sığınmadık. Savaş koşullarını kimseye bahane etmedik. Kimse bizim sözleşmemizi yüksek hakeme götüremez dedik, göndertmedik. Grev ertelense de çaresiz değiliz dedik, çare ürettik. MESS'in kırmızı çizgileri, çizgilerini kabul etmedik. Hepsini tek tek sildik, yerini, yerine bembeyaz çizgiler çektik. Üç yıllık sözleşmeyi çöpe attık, iki yıllık sözleşme imzaladık. Çekme hakkımız dedik, aldık. Kıdem verilmez dediler, aldık. İkramiyelerde kırsal yem esasına dayalı olacak dediler, attık. Denkleştirmeyi asla kabul etmedik. Size ne söz verdiysek hepsini yaptık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sözleşme başta da söylediğim gibi hepimizin ortak kazanımı, hepimizin ortak başarısıdır. Değerli arkadaşlarım, altı aylık enflasyonun üç nokta iki olduğu koşullarda yüzde yirmi dördü aşan direkt saatlik ücretlere zam aldık. Yani enflasyon üzerine yaklaşık yüzde yirmi nokta sekiz refah payı aldık. Ülkemiz gerçekleri göz önüne alındığında bu sözleşme gerçekten de yüzyılın sözleşmesidir. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, bu süreçte iş yerlerinde, sokaklarda, caddelerde, kent meydanlarında yağmur çamur demeden eylemlere katılan, direnen, sendikamızın arkasında duran tüm arkadaşlarıma en içten saygılarımı sunuyorum. Tek tek herkesine teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz olgunlukla işçi işverene, işvereni işçiye düşman etmediniz. Sizlere bir kez daha tüm kurumum adına, Türk Metal Sendikası adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Biraz önce söylediğim koşulların arkasına sığınmayan, Bize karşı duyarlı yaklaşım gösteren M E S yönetimine de Türk Metal üyeler adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Aldığımız bu paralar sizin de bizim de anamızın ak sütü gibi helaldir. Çoluk çocuğumuzla, ailemizle huzur içinde harcamanızı diliyorum. Bundan sonra sizlerden daha verimli